Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte modeme taktığımız U S B'yi e, bilgisayarda A'da, yani şu kısımda bu bilgisayara girip A kısmına bastığımızda e, modeme takılı olan U S B'yi görmeme sorununu inceleyeceğiz. Buna bir çözüm getireceğiz. Ben çözüm yolunu buldum arkadaşlar. Bunu sizlere de göstereceğim. Önceden benim burada modeme takılı U S B'm gözükmüyordu. Bakın şu an gözüküyor. Bunu nasıl yaptım sizlere adım adım anlatacağım. Öncelikle bilgisayarımızın arama bölümüne geliyoruz. Buraya denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Denetim yazdıktan sonra zaten hemen çıkıyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz. Burada programlar ve özellikleri bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Programlar ve özellikleri. Burada Windows özelliklerini aç veya kapat. Bakın burada sol üstte. Buna bir kere basıyoruz ve bir menü açılıyor. Buradan aşağı iniyoruz. S M B bir sıfır C I F S File Sharing Support bölümü var arkadaşlar. Buna bir çift tıklıyoruz. Normalde burasında tik olmaz. Şöyle bir bölüm olur arkadaşlar. Yani bu tikin yerine burası kopkoyu, bu karenin içi simsiyah olur. Burayı açtıktan sonra altta bakın sekmeler açılıyor. Burada S M B bir sıfır C I F bir sıfır bir sıfır bunların hepsine tik koyuyoruz arkadaşlar. Ve buradan tamama basıyoruz. Tamama bastıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve modeme takılı U S B belleğinizi artık bu aşamadan sonra, yani bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra bilgisayarınızın A bölümünde artık görebilirsiniz. Ee, U S B ilk taktığınızda, e, görmesi için hangi ismi verdiyseniz, ben Air elli yedi elli N A S ismini verdim. Daha doğrusu bu isim otomatik olarak oluşturuldu. Bu şekilde bir modeme takılı U S B'mi görebiliyorum arkadaşlar. İçinde filmler, benim kendi dosyalarım, e, gibi dosyalar var. Burada çokça, e, dosya var gördüğünüz gibi.
Bu şekilde dosyalarınızı ağa bağlı tüm bilgisayarlarda ve telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.